Arkadaşlar biliyorsunuz benim böyle bir topum var. Size böyle bir tane hareket öğreteceğim. Bakın.
Yani yapma. O kadar köye koyayım da.
Şu anda belli yere göremiyorsunuz da. Nereye koyayım?
Beni, beni bu kadar eğlendireceksin yani.
Arkadaşlar bakın, iyi izleyin. Benim bu topum vardı ya, bakın.
Bir kat da benim üstümüze geç. Bir ferahla ya, baksana ne kadar rahat.
Gördünüz mü? Şu hareketi öğreteceğim. Arkadaşlar ilk önce birinci şöyle yapıyorsunuz. Yani topu şöyle. İkincisi e, şöyle yaptınız ya. Sağ bacağınızı koyuyorsunuz hızlıca ama şöyle vuruyorsunuz. Tamam mı? Benim videom bu kadardı. Bakın şöyle. Benim videom bu kadarlıktı. Görüşürüz. Herkese herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.